Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz.
Bugün Stars oynuyoruz. Çifte hesaplaşma oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Dostluk maçı oynamak istiyorduk ama
Ee, dostluk maçında yok.
maalesef. Ama oynayabiliriz.
Yapamayız.
Değil mi? Oynayabiliriz. Ben geçtim.
Hazır ola geçtim. Hadi. Başlat.
Hazırım.
Hadi bakalım.
Seni atabilirim bu arada. Ben istek gönderdiğim için.
Ata.
Hazırlıklı ol yani, atabilirim seni.
Ben de kulüpten çıkarım.
Tamam tamam.
Hadi.
Zaten kulüpte değilsin ki bizim.
Şimdi.
Bizimkinde değilsin ama.
Sizinkindeyim.
Efso yoksa başladık şu an.
Evet arkadaşlar. Spike sen şu tarafa doğru git ya da ben ben gideyim. Şu kutuyu alıp herkesi öldüreceğiz.
Ben diğer tarafa gideceğim. Abicim.
Ne haber?
Aa bu bu bu.
Jack'i gördüm arkadaşlar.
Abi yardım et Anka Krov.
Devam edelim. Dur bir. Benim de canım az. Yükselsin. Bak ben şuradaki kutuyu alayım.
Oğlum aldım ben orayı.
Hayır. Sen bırakmışsın. Aferin. Frank'ı öldürmüşsün. Frank'ı öldürdüm. Oo, bir tane daha Spike var.
Allah belanı versin. Oh my god. Öldüm.
Arkadaşlar ben şuradaki Rosa'yı almaya gidiyorum.
Öldür gitsin abicim, öldün.
Arkadaşlar rozetlerim bende.
Allah senin var ya ben.
Arkadaşlar ilk maçımızı kaybederek bitirdik. Şimdi savaş topuna girelim mi?
Tamam abi.
Ben savaş topu isteğini yolladım. Kabul et. Ben, ben bu sefer yok ya. Başlayalım mı?
Dur abi. Abi mister P alma ya. Rico'yu al. Ya da Pam al.
Rico'yu aldım.
Bu al, bu bu.
Boyu tamam.
Bu al.
Hazır mı bastım?
Bende hiç bu yok.
Bo bo.
Ben bu diyorum. İngilizce okunuşu bu diye okunuyor.
Ha. Hadi bakalım. Hepsini öldürelim. Bak bu bir önceki maçtaki gibi tekrar bir kendi kalemize gol atma. Attın mı? Yoksa ben attıracağım sana. Evet arkadaşlar. Ö top bendeydi. Öldüm ama.
İyi alt ettim.
Ben küfür ettim.
Abi bizde şey var. Frank.
O zaten.
Gel gel Poco.
Ender Poco. Bak bana pas ver.
Allah belanı, Allah belanı, Allah Allah Allah.
Lan bana pas ver. Lan deli misin?
Oğlum.
Öldüm ben. Hadi.
Hay ağzına sıçayım ya.
Lan küfür etme, küfür etme. Ben de şimdi sana bir küfür edeceğim. Aklın çocuk. Ya ulan. Topun üstüne şeyini attım ama kaçtı. Arkadaşlar otuz dokuz canlı adam. Ya otuz dokuz can ne ya?
otuz dokuz canla attı lan golü.
Evet. Hadi bakalım.
Ananı satayım. Tek atışta öldürdü beni.
Beni de.
Yola öldürdü beni.
Bu maç bitti.
Allah belanızı versin sizin.
Ulan.
Diğer maçta öldük arkadaşlar. Allah rahmet eylesin.
Arkadaşlar şimdi soyguna girelim mi? Sonra da elmas kapmaya girelim. Ben soygun istiyorum.
No guys, no.
Ben soygun istiyorum.
Bu sefer abi ba şey dostluk maçı.
Lan dostluk maçını
Ge getir bir telefonunu abi.
geçelim.
Şu var ya, buna bas.
Hadi bakalım. Savaş topu dostluk maçı. Arkadaşlar ben beni oyun attı yanlışlıkla. Ve geri geldim. Neyse arkadaşlar geri geldim.
Oho abi, yarım saattir şeysiniz. Sen şeysin sen de.
Yaranıyor.
İptal abi, iptal.
Ben şuradan birini seçeyim.
Soygun.
Şunu davet ettim.
<clears throat> Soygunum ben.
Tamam ben de soygunun başladık. Hadi hazıra bas.
Abi seni affedersin ama. <laughs> Hadi abi başlayak. Uzatmadan. Şimdi neyse.
Hadi bakalım öldürelim.
Ağzına burnuna kıralım onları.
Lan bak bir daha küfür edersin ben sana öyle bir küfür ederim aklım kalır.
Bu küfür değil ki lan. Aa, iki tane bu var. Allah belanı versin senin. Kanka ben onların kasalarını yok etmeye gidiyorum. Ben onların kasalarını yok edeceğim.
Bir kişi geberdi. Arkadaşlar bunun kafalarını kırdım.
Ya Primo sen kime bu ters yapıyorsun lan? Allah belanı versin, adam beni öldürecekti. Siz kime ters yapıyorsunuz lan?
Arkadaşlar onun bin iki yüz yedi, onların iki yüz yetmiş dört. Ben öldürüyorum onları.
Sen öldüre dur onları abi onları.
Sus sus.
Neden?
Yanlarındayım da ondan.
Ne?
Yanlarındayım.
Yanlarında Derken.
Ama bak yüzde, yüzde neredeyse yüzünü ben öldürdüm.
Ya şu anda ben sinir oldum ya.
Lan öl öl öl. O zaman hiçbiri gelmez, buraya da iyi gider. Bakın. Bunlar bak gitti bile. Yüzde yirmi üç kaldı ya. Yüzde seksenini ben alacağım. Bakın bakın hiç sıkmanıza gerek yok. Hadi bir kere daha vuracaktım. Yüzde beş kaldı. Vuramadım.
Allah belanı versin ya.
Arkadaşlar merak etmeyin, ben o ben onu yapayım.
Anka Krov bekle beni. Emir Ali yetmiş bir de dövecek onları.
Dur dur dur.
Aha öldürdüm abicim.
Hadi maç bitti. Yüzde yüzünü ben bitirdim lan kazandım. Bir kere ateş etmedim.
Ve yıldız oyuncu Anka Krov oldu arkadaşlar.
Çünkü yüzde yüzünü ben yüzde yüzünü ben yaptım.
Aynen. Yüzde yüzünü mü?
Evet.
Yarısını şey yaptı anasını satayım ya.
Yüzde yüzünü lan.
Yüzde doksanını sen yaptın.
Onu kim vurdu?
Onun şey vurdu, neydi adı? O Japon mu Rus mu?
Lan H Z Adem gelmiş. Kabul edeyim mi?
Kim gelmiş?
H Z Adem.
Kabul et gitsin ya.
Katılma isteği iptal edildi. Tamam.
Neden?
Ben ne bileyim neden.
Kabul etseydin oğlum.
Lan oğlum ben kabul etmedim. He kabul et.
Hazırım.
Ben de hazırım.
Hadi lan Hazreti Adem.
Atalım mı?
Dur oğlum sen atabiliyor musun bir dakika? At abi gitsin ya. İçimizi bozup duruyor ya. Başla Anka Krov. Ya oğlum olmaz ya.
Reddettim bir de rahatsız etmedi. Lan çift hesaplaşma olsun.
Elmas kapmaca olmaz.
Hayır hayır çift hesaplaşma.
Aa bana yeni etkinlik gelmiş.
Hesaplaşma.
Civatalar.
Kuşatma. Bakalım bana gelmiş mi?
Bana yeni etkinlik geldi abi. Kuşatmada.
Bir bakayım. Bana gelmiş mi? Bana da geldi. Ve kuşatmalı bir oyun başladı.
Of abi ya.
Kuşatma güzel bir oyun ha.
Kuşatma evet abi.
Evet.
Robotlarla robotlarla da saldıracak yani.
Evet. Soygunu bitirdik, şimdi kuşatmadayız arkadaşlar.
Haberin var mı? Şu çizginin içine girersen canın, atıyorum canın bir kaldı. Tamam mı? Buraya giriyorsun, canını dolduruyorsun.
Biliyorum. Hadi hadi hadi.
Allah belanı versin. Jesse beni öldürmüş.
Yeti ben de öldürdüm.
Hayır öldüm.
Abi çivileri topla.
Yüzde on dokuz can ne ya? on dokuz can değil.
Kanka çiviler var ya. Anka krov.
Biliyorum.
Çivileri topla yoksa bizim robotumuz onlara saldıramaz, tamam mı?
Bizim robot onları şeyini öldürsün, biz de çivileri toplayalım. Lan çıkmaya çık. Lan öldüm ya. Lan geçti, lan geçti. Brock. Şerefsiz Brock.
Brock.
İyi ki bak öldüm ya. O küçük bombamı koydum oraya. Kimse almasın diye. Lan bu maç bitti. Oha. yedi yapmışlar. O yüzde yedi yapmışlar.
Ay ananı sikeyim ya. Tövbe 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 tövbe.
Bir sonrakinde B B'yi seçeceğim.
Öldük abi biz.
Bitti maç. Bitti. Lan iki yüz doksan iki can ne ya? Arkadaşlar ilk Shadow ile ilk maçımızı kaybettik. Dynamite. Bu. Lan sen niye oynadın?
Allah belanı versin sen ya.
Oynadın mı sen?
Değiştirek mi telefonları?
Olur.
Ben hiç bu huyu ellemedim hayatımda.
Ben Spike'ı. Hadi bakalım. Ben etkinlik öneriyorum.
Strong as the mountains.
Elmas kapmaca. Elmas kapmaca olmaz.
Savaş topu.
Hayır, şey olsun.
Ben kuşatmayı seçtim. Hazır bas.
Mağara.
Mağara.
Hesap şey yani.
Hesaplaşma. Kanka senin telefon kasıyor.
Evet tabii kasıyor. İlk defa buyu deneyeceğim abi.
İ- İlk defa.
İlk elime alışım buyu.
Tamam. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz.
Evet.
Arkadaşlar ben ilk gördüğüm takımı bak şu Nita'yı öldüreceğim. Nita ne haber kanka? Arkadaşlar Nita'yı öldürmek istiyorum. Ancak kaçtı. Ulan ulan Nita.
Senin telefonun da çok iyi oynanıyor ha.
He aynen. Lan metronun içine düştüm. Ha senin telefonun kasıyor.
Evet.
Dynamite. Dynamite gördüm seni, oradasın.
Allah belanızı versin, öldüm ben.
Ben de öldüm. Lan küfür etme. Ben şimdi sana bir küfür göstereceğim.
Hadi hadi başla. Lan gerizekalı niye kabul etmiyorsun?
O zaman ben bir daha bastım.
Basamazsın maalesef.
Hadi. mister P'yi seçsene.
By the spirits.
Ay mister P. mister P seç. Jacky ile oynamak ister misin?
Dur ya. Ben Pem yapacağım abi. Pem. Ya da Bibi.
Bibi fırlatıyor. Başla. Hazıra bastım, hadi hepsini, hepsinin içinden geçelim. Arkadaşlar inşallah bu maçta birinci oluruz.
Affedersin tekrar.
Arkadaşlar bir sonraki videoyu challenge'lar hazırlayacağız. Değil mi Emir Ali? Emir Ali.
Ha.
Bir sonraki videoyu challenge'lar hazırlayacağız, tamam mı? Ancak biz ufak bir aile olduğumuz için daha böyle bir milyonu bir milyon kişilik aile falan değiliz. Siz, siz abone olup like atarsanız bu ailemiz büyüyecek ve sizin istediğiniz challenge'ları yapabiliriz.
Allah belanızı versin sizin.
Ancak bizim bizde çok bizim çok şeyimiz olmadığı için çok çok takipçimiz olmadığı için
Öldün.
çok, çok takipçimiz olmadığı için challenge'ları kendimiz hazırlayacağız.
Sende Emz yok mu kanka?
Ha?
Emz?
Ems.
Ha.
Yok. seksen bin kupada mıyım be? üç bin kupadayım ben. Hatta aldım geçtim.
Olsun, sana kutularından çıkabilir.
Lan boyaman daha çok var. Çok var.
Pem.
Bibi var mı sende?
Bibi yok.
Carl. Vay be, Colt'un yirmi rütbe.
Hadi görüşürüz.
Ben
Çıkıyorum.
ben hazıra bastım.
Ben hazırım.
Ba ba maç başladı. Oo, üç kutu var. Dur sen öbürlerini almayı. Ben alırım bunları. Kanka. Bir sonrakini mister P'yi seç.
Evet arkadaşlar. Şu an oyunumuza, videomuza devam ediyoruz. Oyunumuza ne ya? Arkadaşlar maçta bir Colt daha varmış. Lan.
Abi Crow var.
Tamam o bendedir.
Salak mısın oğlum? Sen Crow'u nasıl öldüreceksin?
Lan efsanevi efsaneviyle hallederim. Lan Daryl da var.
Daryl.
Evet. Ufak Daryl.
Daryl öldürür abi beni.
Lan orada bir olduğunu biliyordum. O yüzden ateş ettim. Kanka oraya gitme. Şeyli var orada şeyli.
Allah belanı öldürür. Ben alamadım. Ben alamadım. Ben alamadım.
beş saniye daha dayan. Tamamdır. Gel lan buraya. Öldüreceğim lan seni. Günah geldi sana.
Abi Crow vardı orada.
Crow'u öldürürüm ben. Lan ya, Pem yandan vurdu ya. Canım beş yüze düştü. Piper vurdu yandan. <laughs> Lan beş saniye dayanamıyor mu? üç, iki, bir, okey.
Hay Allah belanı versin beni.
Kanka. Ah öldüm ya.
Penny değil mi?
Evet. Kanka Penny seçsene. Colt düştü. Kanka savaş topu olsun. Ben Spike'ı seçeceğim.
Ben de Spike seçeceğim.
Spike yok ki.
Ay Allah belanı versin benim ya.
mister P var sende. Ben savaş topu hazıra bastım hadi. Hepsini öldürelim değil mi?
Kanka.
He.
Sana bir şey diyeceğim.
Ne?
Sana bir şey demeyeceğim.
Arkadaşlar ay, ayı söyleyelim mi? Bugün ne olur? Arkadaşlar bugün bir Nisan şaka günü. Arkadaşlar videolar kesinlikle size başka videolar önermiyorum. Hiçbir video önermiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şaka yapmak için videolar yapabilirsiniz diyeceğim de.
Lan kendi kalesine gol attı.
Lan görmedim ki orada. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Öldüm ya. Lan şu Mortis'i öldürün. Lan maç bitti ya.
Aynen.
Arkadaşlar.
Ay gerizekalı bu var ya.
Ya niye elmas kapı? Hı?
Bu var ya bu. İki kere kendi kalesine gol attı.
Kim?
Şey şu bu.
Evet bol gol attı.
Bu. Bir daha oyna abi. Ya Allah belanı versin ya.
Kanka. Başladı mı?
Başladım bile ben, sen ne diyorsun?
Lan. Ben de baş.
Şaka lan şaka.
Kanka. Elmas kapmaca hadi ya. Güzel.
Evet abi elmas kapmaca güzel.
Savaşçı seçiyorsun. Lan mister P güzel ha. mister P duvar arkası atıyor. Bende var.
Lan abi şey mister P'yi ben kullanamıyorum mister P'yi.
Arkadaşlar inşallah bu maçta kazanırız. Biz arkadaşlar çok fazla elmas kapmacı oynamadığımız için biz hesaplaşmayı daha çok yapıyoruz da. Arkadaşlar Dynamike Dynamike şerefsiz Dynamike ya. Öldürdü beni. Arkadaşlar onların sıfır şeyi vardı. Lan bu mister P'nin ay Spike'ın canı daha düşükmüş lan. Canım beşte düştü. Piper vurdu yani.
Canım yüz yetmişe düştü abi.
Yemin et.
Düşmüştü daha yeni.
Canım beş yüze düştü. Piper vurdu yanda. Bu gördüm seni orada.
Allah belanı versin kar senin. Salak kar var ya bu.
Lan öldürürüm ben onu ama kaçtı. Şerefsiz kar. Canım beş yüze düştü. Piper vurdu yandan. Ay canım benim. Öldürsün böyle. Ama ben öldüm. Lan Pam hadi. Yüzde iki kaldı. Canım beş yüze düştü. Piper vurdu yanda. Anka Krov hadi be. Dur bak. Şurada. Dur bak. Sen tam şu tarafa gidelim.
Allah belanı versin.
Evet bu öl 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 diyeceğim de. Dikenlerimde öldü.
Ben öldürdüm o kanka onu.
Aferin. Oo!
Abi içinden elmaslara bak anasını satayım.
Dynamike hepsini aldı. Şerefsiz Dynamike. Lan Dynamike.
Hayır hayır abi öldüm öldüm hayır ya. Abicim bu çok kötü oldu ya.
Lan bir tane daha elmas alalım. Benim başka isteğim yok.
Çekil lan kar boku.
Attım kaçtı.
Abi elmasına baş koyacağım.
Kanka maç bitti. Bitti.
Bitti abi maç. Ama tüm elmaslar bende anasını satayım. Ananı satayım. What the fuck?
Öldür.
Al abi elmaslarımı. O kar var ya çok fena ha.
Ben attım ultiyi diyeceğim de kaçtı. Kanka bana bırakın ya.
Bir elmas aldım anasını satayım.
Ben de sıfır. Ve maç bitti. Bu çok iyi.
Üzülün lan.
Arkadaşlar. Tamam arkadaşımız. Arkadaş çok iyi attı.
Abicim ya.
Arkadaşlar hep niye aynı karakterle oynuyoruz?
Vallahi lan.
Aynen. Arkadaşlar
Ben mister P'yi alacağım.
ben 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 de düşüneyim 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 Dynamike. Hadi bakalım. Başladık. Hadi kabul etsene.
Kapıyı aç lan kapıyı.
Arkadaşlar bir dakikalığına video bir, bir dakikalığına ara veriyoruz. Evet arkadaşlar. Başlatsana.
Lan kapandı benim telefon ya.
Ya oğlum. Arkadaşlar arkadaşımın telefonu kapandı, açıyor.
Benim telefonum değil ki lan. Senin elindeki benim telefonum.
Ha aynen, benim telefonum sende.
Senin telefonun değil ki bu annenin. O benim telefonum.
Oğlum benim de telefonum var.
Ya yok.
Vardı, kırıldı.
Ha doğru kırıldı.
Beyza kardeşim kırdı.
Vaa!
Arkadaşlar bu maçta birinci olacağız. Dynamike birkaç videoda gördüm. Dynamike zıplıyor ha. Dur bir deneyeceğim.
Ya abi ben çıkıyorum ya.
Lan çıkamazsın.
Oğlum yeniliyorum yeniliyorum ya.
Lan öldüm ya. Değil mi?
Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Kaç dakika oldu lan? Ver ver. Al şunu ya. mister P ile ben oynayayım.
Arkadaşlar şu an videodayız.
Ananı satayım. yirmi iki dakika olmuş.
Arkadaşlar bu maç bittikten sonra bakın bakın video bitiyor. Öldüm arkadaşlar. Oradaki Emre açacağım arkadaşlar. Ve başladı. Öldürdüm. Oh kapçıla. Ama bir tane de maç bitti arkadaşlar.
Bitti abi maç.
Bence yapabilirim. Oo. Ya kırmızı takım halledecek ya hadi. Ben bir
Hadi oğlum bitecekse bitsin. Şu şeyi ver ya cipsi. Gıcık hepsi abi ya.
Evet arkadaşlar. Kazanacak mıyız, kaybedecek miyiz?
Maç bu kadar.
Bilmiyoruz. Ve maçı videonun bitmesine üç. Ve arkadaşlar maç bitti. Arkadaşlar yenildik.
Yenemedik, pişiremedik. Akşama dolma pişiremedik.
Akşama dolma pişiremedik. Kanka videoyu bitirsene. Çok çok oldu.
Bitireceğim. Ama
Hepiniz arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de bildirimleri de açın.
ve bir evet.
Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Kaç dakika oldu?